Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika mı harika bir roleplay'e başlayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin YT. TikTok hesabım arkadaşlar. Beyaz Oyun takip etmeyi unutmayın. Orada böyle sahura doğru ya da akşamları canlı yayınlar yapıyoruz. Gerçekten çok eğleniyoruz. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Instagram hesabımda Busra Resmi, bana oradan mesajlar yazabilir. Editler yapabilirsiniz arkadaşlar. Editlerinizi genelde görüyorum ve onları hemen like'lıyorum. Evet, o zaman hemen şimdi roleplay'imize geçelim mi? Hadi geçelim. Peki bu roleplay ne? Tabii ki de çinli damat değil mi diyecektim ben acaba? <laughs> Çinli damat serisi arkadaşlar. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum ben de. Vallahi bak yemin ederim bir sürü para kurdum yani. Bir sürü para alacağım herkesten. Of, dedemle ne yaptı ya Hayriye teyze, hemen gidip bakmam lazım eve. Koş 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 Büşra, koş koş koş. Dede, dede neredesin? Dedeciğim.
Ay biliyor musun? Çok kaslıymışsın ya.
Evet ya. Bak bak görüyorsun buradaki kasım yani özel olarak yaptırdım.
Nasıl yani? Özel olarak derken?
Sana özel işte.
Tövbe yarabbim, burada neler oluyor? Allah'ım yarabbim, Allah Allah. Arkadaşlar neler oluyor burada? Annemle babam nerede ya? Anne baba neredesiniz? Anne baba. Allah Allah, üst kattalar mı acaba? Ne yapıyor? Anneciğim burada ne yapıyorsun?
Hiç kızım, oturuyorum öyle.
Anne baba.
Kızım kapıyı çalmadan niye içeri giriyorsun?
Of ya baba, tamam bir şey yapmadık, Allah Allah. Eğer kapıyı çalmamı istiyorsanız yani 100 TL verirsiniz yani. <laughs> Yani saygı baba, baba ne yapıyorsun baba?
Büşra al şu bir çanta parayı ve sus.
Baba, babacığım zengin oldum.
Kızım al şunu sus. Damadımız verdi sağ olsun.
Baba kendini paraya mı sattın? İnanmıyorum baba, şu Ramazan gününde yaptığına bak baba. Abla.
Aynen çok zenginiz artık.
İnanmıyorum.
Benim sevgilim zengindi. Evet vallahi çok zenginmiş. Sağ olsun damat.
Hii, İnanmıyorum. Ailemi hiç tanıyamamışım. Yani gerçi benim ailem ne beklenir ki? <laughs> Yani gerçekten anne, baba ve abla. Sizin böyle olduğunuzu gerçekten bilmiyordum. Yazıklar olsun. Siz beni parayla satın alacağınızı mı düşünüyorsunuz anne, baba ve abla? Eğer öyle düşünüyorsanız çok doğru bilmişsiniz. Beni çok iyi tanıyorsunuz. Gerçekten öyle tanıyorsunuz. Ne kadar vermeyi düşünüyorsunuz bana? Bu ailenin huzuru biliyorsunuz benden soruluyor. Ne kadar veriyorsunuz bana?
Ne parası ya?
İyi tanırız çok. Bin veririm.
Anne, sen de 1000 TL vermek mi? Hayatımda vermezsin yani sen.
Dinin imanın para olmuş kızım.
Baba, damattan para alıp böyle savunma yapman biraz saçma değil mi sence de? Neyse neyse. Babama bak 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 nasıl da gülüyor. Babacım neyse, şu anda konumuz para değil. Ticareti sonra konuşuruz. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Gelin bir dakika.
Anne ben hayatımda 1000 lira verdiğini görmedim. Para bizde yavrum.
Ay annem, babam ve ablam gerçekten görgüsüzlüğün dibine vuruyorlar. Ramzan Ramzan yaptığınıza bakın ya. Allah Allah. Neyse.
Bekle burada.
Ne oluyor orada ya? Kadına ne yaptın dede? Dede ne yaptın? Baba neyse ben bir an önce...
Kaslı ihtiyar.
<laughs> Ne oluyor aşağıda? Hayır ya.
Dede tövbe tövbe.
Baba ne oluyor? Ne yaptın? Baba ne yapıyorsun?
Baba ne yapıyorsun kadına?
Ben bir şey açıklayacağım. Hayriye teyzeyle dedem Allah'ın izni, peygamberin kavliyle dünya evine giriyorlar.
Ne?
Ne? Dede ne yapıyorsun ya?
Baba!
Vallahi öyle.
Gel Büşra buraya, sen yaptın değil mi?
Yo ben gerçekten bir şey yapmadım.
Sana göstereceğim kız gününü. Bekle.
Dede ben bir şey yapmadım.
Vay canına çok güçlüsün.
<laughs> Burada ne oluyor ya Rabbim? Ben şu tarafa geçeyim.
Dedem neleri? Vay canına çok güçlü çok maşallah.
Baba?
Baba iyi misin?
Ben evleneceğim. Karı istiyorum dedim size bugüne kadar. Sağ olsun torunum Büşra buldu.
Dede bunu niye söyledin ya? <laughs> Benim ne suçum vardı? Beni yaktın burada ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi oğlum sağ olsun torunum bana karı buldu.
Dede beni niye yaktın ya?
Ne?
Baba ben biliyorsun babacığım, ben öyle bir şey yapar mıyım babacığım? Sen beni tanımıyor musun babacığım? Gerçekten kızını hiç tanıyamamışsın baba. Ben dedeme hiç öyle bir şey yapar mıyım? Kocaman 75 yaşındaki ya da 85 miydi neydi bilmiyorum. 10 yaşındaki kızın sözünü mü dinleyecek baba? Buna inanıyor musun? Dedem bana iftira atıyor baba.
Yaparsın yaparsın.
Sen evleneceksin mi baba?
Yapmadım baba, gerçekten yapmadım ya. Bak böyle devam ederseniz gerçekten evi terk edeceğim.
85 yaşında adam neyini yalan atsın kızım?
Büşra senden her şey beklenir.
Abla bir şey söyleyeceğim de birazdan eniştem bana mesaj attı. Haberin olsun, ninesi eve geliyormuş. Bence bu olaydan ben seni kurtarırım. Yani babam parayı almış köşeye çekilmiş. O damadı kabul falan da etmiyor. Haberin olsun. Sessiz ol o yüzden.
Tamam tamam bir şey demedik ya. Yavrum sen ne yaptın?
Anne bir şey yapmadım diyorum. Gerçekten yapmadım. İki tane genç çiftin mutlu olmasını istemem yanlış bir şey mi? Genç mi dedim pardon. Dedemden bahsediyorduk ama neyse. Gencecik insanlar, şuna bakar mısın? Dedemin suratına bir bak. Bir bak dedeme. Ne kadar genç. Hayriye teyze desen 18'lik kız gibi. Bu gençlerin karşısında durmamamız lazım. Şu gençlere bakın. Birbirinizi seviyorsunuz değil mi gençler? Gençlere bakın. <laughs> Allah'ım genç görmesi. Dede! Sen yine bunları giydin mi ya? Hani takım elbise giyecektin ya. Of ya. Kadına hemen gerçek yüzünü gösterdin. Kadın senden vazgeçip gidecek vallahi. Ben sana söyleyeyim.
Baba sen de parayı aldın sayemde.
Sus kız, karıştırma onları.
Vallahi ben Hayriye'mi çok seviyorum. Kucağımda taşıyorum böyle görüyorsunuz. Biz gidiyoruz. Evleneceğiz. Kimse karşımızda duramaz bizim. Biz gideceğiz. Evlenmeye gidiyoruz şimdi. Hemen götürüyorum nikah salonuna.
Dede dur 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 dedeciğim. Dedeciğim felaket çıktı dedem ya.
Baba ne alaka baba?
Evleneceğiz işte. Hadi bay bay. Görüşürüz. Yeter ya.
Karı bul karı bul dedik, bulmadınız bugüne kadar. Canıma yetti. Götürüyorum kadını.
<laughs> Allah'ım dede ne yapıyorsun ya? Dede Allah Allah. Al işte. Baba gördün mü?
Baba sakin baba.
Ha, sakin dersin öyle.
Al işte gitti adam.
Vallahi sizin yüzünüzden. Gençlerin halini anlasaydınız böyle olmazdı. Baba yani şu paranı çıkarıp durma ya. Bu kadar da görgüsüz olma ya. <laughs> İkide bir paranı çıkarıp duruyorsun oruç oruç ya. Allah Allah işte Ramazan Ramazan. Hemen paraya satmışsın kendini.
Adam gitti vallahi.
Gitti anne, gider tabii.
Of dedem de delirdi, 95 yaşında ne evlenmesi.
Ay delirdi diyene bak. Çinli damat bulmuş kendini. Akota bukota diyor, konuşuyor ortalıkta. Dedeme laf ediyor. Sus, aşkın yaşı olmaz kızım. Yani aşkın yaşı değil de paranın sayısı önemli sonuçta. Yani ben alacağıma bakarım. Ne kadar olursa olsun. Yapacak bir şey yok ya artık. Gençler evlenmiş, sevmişler birbirine.
Tövbe tövbe, ben evlendim mi dedem kaldı.
Abla kıskanma yani. Bunlar kısmet işi. İstersen sen de ver bir 1000-2000 lira, ben senin işi de halledeyim diyeceğim ama yani siz artık fakirlediniz abla Çinli enişteyle, haberiniz olsun. Yani artık o kadar bu kadar falan kurtarmaz sizi. Babam tüm parayı almış adamın elinden resmen. Babamın gülüşe baksanıza yani. Zalim oyun bozan gibi babam şu an.
Yavrum ben damattan alırım para.
Anne, farkında mısınız? Adamdan alacağınızı almışsınız zaten. Kalmadı ki diyor adam ya. Baksana şuna. Ne kadar mutlu. Şu surat ifadesine bakar mısın? Babam olmasa utanacağım yemin ederim ya. Reddediyorum bu adamı babalıktan ama neyse parası var artık. Reddetmeyin bari. <laughs>
Yok yavrum yetmez bu.
Niye anne sen kraliyetten falan geliyordun da benim mi haberim yok? Kapıdaki tövbe estağfurullah. O kadın ne? Teyze? Allah'ım teyzeye bir şey oluyor, bir gelin. Vahiy falan mı geliyor teyzeye? Bu ne? Ne yapıyorsun teyze? Havada asılı mı kaldın? Enerji çalışması yapıyor herhalde kapının önünde. <laughs> Ne yapıyor?
Tövbe.
Kimsiniz hanımefendi?
Anne, anne açmayın kapıyı, vallahi açmayın. Cici oluruz anne, gel buraya. Gelin buraya, açmayın kapıyı. Kapıyı açmayın. Bence bu hayalet.
Yok yok.
Akıtı makutu.
Baba hayırdır, Çince niye söylüyorsun kadına?
Bu benim Çinli sevgilimin ninesine benziyor.
Ay sen gerçekten normal değilsin abla. Abla bir beyin cerrahına gidelim mi beraber? Hani alalım sana bir beyin. Aileye bakar mısın abla? Normal yok. Normal yok.
Yok gerek yok.
Neyse içeri alalım kadını, gelsinler.
Gel kadın gel bari.
Damat yetmedi bir de ninesi mi geldi? Ben Hong Kong'un ninesi.
Ben de dedemin torunuyum da hanımefendi niye böyle duruyorsunuz? <laughs> Yani niye böylesiniz ya? Bir normal aşağı iner misiniz? Normal davranın. Aa, o hareketin ismi ne? Ablama da mı böyle hareketler yapacaksınız? Tövbe estağfurullah. Gelin içeri geçelim ya.
Şey, sizde para var mı? Damadınız fakir de.
Baba o torunu oluyor, torunu.
Baba abartıyorsun.
Abla bence sen abartıyorsun. Babam ayaktayken sen niye oturuyorsun? Gel buraya.
Yavrum buna cin çarpmış, hiç ellemeyin buna. Ayakta duruyor. Nasıl duruyorsunuz hanımefendi? Ne öyle durun ya. Cin çarpmış gibi duruyorsunuz aynı.
Bu bizim oralarda yogadır. AFK. Eller havaya.
Ayaklar yükseliyordu.
Lütfen iniyordu yapar mısınız? Yoksa birazdan annem ve babam kalp krizden kaybedeceğiz yani.
Aa, Çinli teyzeme laf söyletmem.
Ay abla sen de ne koca meraklısı çıktın ya. Öf yeter ya.
Yok üç harfi girmiş bunun içine.
Vallahi baba ne girdiğini bilmiyorum ama yani bu kadın cici. Aa, o müzik sesi nereden geliyor? Aa <laughs> bu çok tanıdık geliyor. Oo!
Korona, korona, suya sabuna.
Allah rızası için para verin. Her şeyimi aldılar.
<laughs>
Aşkım ne oldu? Sen zengin değil misin?
Ya adamın iliğine kadar sömürmüşsünüz zaten. Neresi zengin olacak? Adam sokak sanatçılığına soyunmuş. Baksanıza şuna. Enişte gel seninle bir anlaşma yapalım. Gel. Siz gelmeyin bir dakika. Gel enişte. Tüm parayı babama mı verdin ya? Akıl var, mantık var. Gidiyorsun estetik yaptırıyorsun.
Temizliğe de başladı ben. Sonra da sokakta sanatçılık da yapıyor ben.
Yaparsın ya.
Elektrikle de uğraşıyor ben. Doktor da oldu ben.
Enişte maşallah yani. Başlamadığın meslek kalmamış. Sen yakında o parayı kazanırsın. Vazgeçtim. Seninle anlaşma yapmayacağım. <laughs> Her neyse enişte. Şimdi bak babamdan parayı senden alırım. Ama babamdan verdiğim parayı alırım. Ama tek bir şartla. Bana da birazcık kuytu köşeden bir şey verirsin.
Tamam tamam veririm. Bana dedi ki bizim dedi çok borç var. Baban öyle dedi. Ben de üzüldüm verdim. Dur bir şarkı söyleyeyim. Neyse vazgeçtim söylemiyorum. Ona da başladım.
Ya enişte ne yapıyorsun ya? Tamam gel. Şimdi çaktırma. Ben hepsini halledeceğim. Sen merak etme.
Siz torunumu soydunuz. Tövbe tövbe, biz soymadık.
Hırsız mıyız biz?
Şuna bak ya. Şurada sadece 10.000 dolar var. Bir çorap parası. Biz torununuzu falan dolandırmadık hanımefendi. Kendi isteğiyle verdi. Hoş geldin aşkım, gel. Ben sana para vereyim.
Of abla bir dur ya. Esra Erol'daki şeylere döndü. Yemin ederim yakında Çinli damat da Esra Erol'a çıkacağız ya. Esra Erol da kesmez bunu. Kesin Müge Anlı'ya çıkar. Müge Anlı vallahi bizi cici yapar. Haberiniz olsun.
Torunum bankada mirasım var, onu çekebilirsin. Of, para gözlere düşmüş torunum benim. Of, torunumun elinden her şeyi almışsınız. Utanmazlar size. Biz bir şey almadık.
Tamam bir şey almadılar Mine. Mine sakin ol.
Sakin falan olamam oğlum. Bunlar tam bir kapkaççı hırsız bir aile.
Hanımefendi siz ne diyorsunuz?
Hayriye! Hayriye neredesin? Hayriye!
Baba ne oldu?
Dede ne oldu? Dede ne oldu?
Biz evlendiydik ya Hayriye ile hani nikah günü aldık. Hayriyelerde yaşıyorduk. Ben de bir çanta dolusu paramı aldım ona getirdim.
Dede ne yaptın onu?
Hayriye yok.
Tamam Hayriye olmasın dede. Yenisini buluruz da.
Ay bu güzel hanımefendi de kimmiş?
Dede bırak onu. Allah Allah şimdi onun zamanı mı?
Hanımefendi evlenebilir miyiz?
Dede Hayriye vardı ya, ne oldu? Çanta dolusu para ne oldu?
O para kızım sanırım Hayriye almış gitmiş.
Ne?
Aha dede, bir çanta dolusu param vardı, bugüne kadar niye söylemiyorsun? Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.